Merhaba arkadaşlar. Ben Marka Grup Emlak'tan Remzi Ünaldı. Size çok güzel böyle bir sakin, rahat yaşayabileceğiniz bir villa tanıtım yapacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz, bahçemizden girdik. Bizi ne karşıladı? Bir yüzme havuzu. Evet. Burada anlatılacak özellik bayağı bir var. Burası salon. Ben otomatik panjurumuzu yarım bıraktım. Çok güzel bir taş işleme yapmışlar buraya. Çok hoşuma gitti. Yani ışıklandırmasını, ışıkları açmamışım. Keşke açmış olsaydım. Ama artık siz onu o kadar da bir hayal gücünüzü benim göstermem daha iyi çalıştıracağınızı ben eminim. Ben şöyle bir bahçe tarafını dolaşayım. Evet, burası 300 metre arsa içine oturmuş bir villamız. Burası da barbekümüz. Buradan hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Neresi? Burası da mutfağımız. Arkadaşlar, burası da mutfağımız. Kapımızı açtık. Panjurumuzu açtık. Evet, etlerimizi hazırladık. Balığımızı hazırladık. Ondan sonrasını afiyetten yemek kalıyor. Ne yapıyorum? Muhteşem bir çelik kapıdan ben biraz açık koydum. Çünkü değerli zamanınızı fazla tutmak istemiyorum. Böyle bir geniş, ferah, müthiş bir ışıklandırma yapmışlar. Yormayan böyle, spot ledlerimiz. Evet, şöyle bir, zaten biraz önce söylemiştim. Havuzumuz burada. Buradan serinleyip ondan sonra salonumuzda dinlenip böyle görüyorsunuz. Evet, çok güzel bir desen ve şey yapmışlar. Bakın böyle siyah beyaz ledler, spotlar, geniş bir, ferah bir oda, salon. Evet. Neresi karşılıyor bizi? Zaten burada kapımızın arkasında dolaplarımız falan var. Mutfak. Burası aslında ayrı mutfak. Yani sadece kapı yok arada. Bence daha güzel olmuş. İstenirse bu girişteki yeri kendinize göre bir dizayn yapabilirsiniz. Evet, çok güzel bir ışıklandırma. Evet, biraz önceki barbekümüz zaten orada. Evet, şöyle bir ben sizi tekrar tekrar göstermek istiyorum. Malzeme gerçekten birinci kalite. Yani zaten şöyle videonun içindeki şey gördüğünüzde kendiniz hak vereceksiniz. Ama en güzeli ne yapmak gerekiyor? En güzeli gelip yerinde görmek gerekiyor. Evet, burada bir Merdiven altını bu şekilde değerlendirmişler. İyi olmuş. Tabii ki ihtiyaç hem salon hem mutfak olan bir yerde. Evet. Ben yavaş yavaş bir üst katlara çıkıyorum hızlı bir şekilde. Burası 4+1. Geniş bir merdiven var bakın. Çok güzel bir renk uyumu yapmışlar. Ben çok sevdim. Şöyle bir göstereyim tekrar. Böyle bir insanı farklı bir huzur veriyor sanki. Ben eminim ki siz de izleyince böyle oluyorsunuz. Evet, geniş bir odamız. Evet, yine aynı spot led ışıklandırmalar. Evet, bu şekilde çok güzel bir tasarım mimarisi. Yapanın ellerine sağlık. Çizenin ellerine sağlık. Evet, buradan bir şöyle bir geniş holümüzden biz sağ tarafımızda duşakabinli güzel, geniş, ferah bir lavabomuz, tuvaletimiz var burada. Evet, duşakabinde her şey hazır. Her bir şey hazır. Evet, iki tane villamız var burada arkadaşlar. Aslında büyük bir avantaj iki tane yan yana olmaları. 300 metre arsa üzerine kurulmuş villalarımız. Bu villamız ait mesela ayrı, bağımsız girişleri, efendime söyleyeyim, çıkışları, her bir şeysi ayrı. Ama yan yana kurulmuş, yapılmış bir villalarımız bunlar. Evet, bir yandan tanıtımını yapıyorum. Böyle çok güzel. Ben çok sevdim. Yerler birinci sınıf bakın. Yani kalitesi zaten söylemeye gerek yok. Her şeysi bakın. Bütün kapı kolları, malzemeler gerçekten de çok hoş. Evet, şimdi teras katına çıkıyoruz. Hem bir yandan konuşmamı yapıyorum, hem bir yandan tanıtımı yapıyorum. Bu arsa üzerine 3 katlı bir çatı katından beraber bir villa burası. Çok hoş, çok temiz, leziz bir yerde. Evet, burası çatı katımızdaki olan bir odamız. Gayet geniş yine, ferah, bakın nereden nereye. Yine burada havalandırması, her şeysi mevcut. Burası 180 metre balkonlar haricinde villa. Evet, kat kat olduğu için oluyor böyle. Çok güzel bir duşakabin. Evet arkadaşlar. Buradan yine böyle bir odamızı çıkıyorum. Burası çok önemli benim için. Ben çok sevdim. Niye mi derseniz biraz sonra göstereceğim.
Arkadaşlar bakın lütfen. Fiyat kısmını ben, evet, otomatik panjurlarımızı açıyorum. Fiyat kısmını açıklama bölümünde yapacağım. Evet. Geniş bir teras. Doğa, manzara, ne isterseniz var burada. Bakın geniş. Her şey, prizleri, her bir şey hazır. Sadece sadece gelip sizin görmenizi bekliyor burası arkadaşlar. Arkadaşlar videomu yavaş yavaş sonlandırmak istiyorum. Böyle videoları takip etmek için lütfen kanalımıza abone olun. Saygılarımı sunuyorum. Remzi Ünaldı. Şu manzaraya bakar mısınız bir? Deniz. Evet, karşısı deniz arkadaşlar. Müthiş bir havadar yerde. Saygılarımı sunuyorum. Remzi Ünaldı.